Televizyonlarda, haberlerde, sosyal medyada ve belki de tanık olduğumuz konumuz, komşumuz ya da bizzat yaşadığımız bir konu. Önemli bir konu. Özellikle bir kadının, evet, erkekten gelen bir şiddetten kaynaklı hem sağlık anlamında, yani hem fiziksel sağlık hem toplumsal sağlık hem psikolojik sağlık açısından ciddi sonuçlar yaşadığını, problemler yaşadığını, bir yeti kaybına uğradığını, hatta belki en olabilecek en kötüsü hayatını kaybettiğini görüyoruz bir erkek şiddetinden kaynaklı. Elbette ki erkekler de şiddete maruz kalabiliyor ancak ikisi aynı eşdeğer öneme, yani ikisi de önemli bir konu ancak sıklık açısından ve sonuçlar açısından aynısı olmuyor maalesef ki. Şiddet dediğimiz şey kişinin sahip olduğu gücü, kudreti karşı tarafı kontrol etmek, yıldırmak, zarar vermek, hatta ölümüne sebebiyet verecek davranışlar olarak tanımlayabiliriz. Daha iyi anlayabilmek için toplumsal cinsiyet kavramını bilmek gerektiğini düşünüyorum.
Kadın niye şiddet? Ben şimdi şiddet gören olarak kendime bu soruyu soramam ki ben niye şiddet görüyorum? Niye erkeğe sormuyoruz bu soruyu? Bana niye şiddet uyguluyorsun diye bence ona sormak lazım diye düşünüyorum yani.
Elbette ki ona da. Ya da erkek adam güçlüdür, işte masaya yumruğunu vurmalıdır, işte korkmamalıdır şeklinde bir takım temel duygularını belki ortaya çıkartmaya ya da yaşamaya izin verilmiyor. Bizim kendi işte saha çalışmalarımız olsun, kendi klinik çalışmalarımız olsun, bize daha çok mesela kadınlarımız geliyor. Kadınlarımız bu konuda daha bilinçli, daha farkında ve yardım aramaya daha açık. İşte erkekler mesela yardım almak da bir zayıflık gibi görüldüğü için erkekler açısından daha mesela biz çok nadir görebiliyoruz. İşte oyuncak dükkanına gittiğimizde kız çocukları için belli ev içerisinde oynayabileceği materyaller var. Erkek çocuklar için daha dışarıda, daha gücü temsil eden oyuncaklar var maalesef ki. Ya da işte mutfak için yardıma geldiğinde ya da destek olduğunda daha ayırıyorduk. Sen erkek çocuğusun, bir uzak dur bakalım, dışarıda dur bakalım şeklinde. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor gerçekten.